Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, nasıl forge kurulur ve nasıl mod yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. E, buraya Minecraft Forge yazıyoruz. Forge yazıyoruz. Evet, çıktı. En üstteki flex nokta forge nokta net. Buranın linkini ben açıklama kısmında kesinlikle vereceğim. İşte buna tıklıyorsunuz. Hangi sürümü kullanıyorsunuz arkadaşlar? bir nokta dokuz mu? bir nokta sekiz nokta hangi sürümü kullanıyorsunuz işte. İşte bak burada yazıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan buradan install'a tıklıyorsunuz. Tamam. Bir dakika. altı, beş, dört, üç, iki, bir yazacak burada arkadaşlar. Hemen tıklıyorsunuz. Böyle yükleniyor. Ben de hemen hemen yazıyorsunuz, böyle bekliyorsunuz, böyle yükleniyor. Ben de yüklü olduğu için yüklemeyeceğim. Yüklenirse de e, hemen masa üstüne atın arkadaşlar. Masa üstüne atın yani. Bu kadar. Şimdi ben bunu iptal ediyorum. Hmm. Sonra bunu yapıyoruz. Bende oyunlarda var. Geri alalım şuraya. Evet. Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Bir dakika açılsın. Açıldı. Hemen e, install client diyorsunuz. Ve yükleniyor. Ok diyorsunuz. Tamam. Artık forge'unuz oldu. Tamam. Şimdi mod nasıl yüklenir? Mod için hemen şey e, giriyorsunuz. Oyunları kapatalım. Hemen burada varmış Skydaz. Skydaz'ın linkini de şeyde vereceğim. Açıklama kısmında veririm. Ha, hangi şey, e, hangi modu istiyorsunuz? Hemen şuradan bakabiliyorsunuz. bir nokta on installer. Hemen oradan bakabiliyorsunuz. Monster Hunter mı ne? İşte hangi modu yükleyeceksiniz? Ha, hangi mod ya? Buradaki çoğu mod işe yaramaz mod. Ben sevmediğim modlar. Ee, bir tanesini seviyorum. İki tanesini işte. Hangisi hangisi hangisi? Bu ne lan? Şuraya girelim. Tam bu mod.
Sonra download her nokta exe'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor. Yükleniyor. Yüklendi. Buraya tıklıyorsunuz. Çalışır diyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada install mod diyorsunuz. Ee, bak burada bir şeyler diyor, anlamıyorum ben de. Evet demeyin, hayır de evet derseniz geç yüklenir, hayır derseniz erken yüklenir arkadaşlar. Ben hayır dedim. Bakın hemen yüklendi. Evet arkadaşlar, kapatıyorsunuz. Ee, inanmıyorsunuz. Yüzde bunu yazıp Minecraft'a girip Mods'a bakıp öğrenebilirsiniz işte arkadaşlar. Evet, bu video bu kadar. Bay bay.